İsrail'in aylardır katliam yaptığı Gazze'de ateşkes sağlanacak mı? Hamas, Mısır ve Katar'ın esir değişimi ve ateşkes teklifine olumlu yanıt verdi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'da Netanyahu'nun ateşkese yeşil ışık yaktığını duyurdu. Her biri 45 gün sürecek 3 aşamalı ateşkes planının ayrıntıları da netleşmeye başladı.
İsrail'in katliam yaptığı Gazze'de ateşkes için kapı aralanıyor. Hamas, Katar ve Mısır tarafından önerilen esir değişimi ve ateşkes teklifine olumlu cevap verdi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'da İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze'de ateşkese yeşil ışık yaktığını duyurdu. Ancak konuyla ilgili savaş kabinesini bilgilendirmediğini bildirdi. Hamas'la İsrail arasında yapılacak anlaşmanın detayları netleşmeye başladı. Buna göre ateşkes her biri 45 gün sürecek 3 aşamadan oluşacak. İlk aşamada her iki taraftan kadın, çocuk ve yaşlılar serbest bırakılacak. Gazze'ye günlük yaklaşık 500 insani yardım aracı girecek. Planın ikinci aşamasında da Hamas'ın Gazze'de esir tuttuğu İsrail askerler serbest bırakılacak. Karşılığında İsrail'de Filistinli esirlerin bir kısmını salıverecek. Yine bu aşamada İsrail güçleri Gazze şeridinden tümüyle çekilecek. Planın son aşamasında ise taraflar arasında cenaze değişimi yapılacak.
İsrail bir yandan da şiddeti sürdürüyor ve sadece Filistinliler hedef alınmıyor sevgili seyirciler. İsrailli keskin nişancıların Gazze'de koyunları vurması tepkiye yol açtı.
Görüntüler İsrail saldırılarında enkaza dönen Gazze sokaklarından. Issız sokaklarda koyunlar dolaşıyor. Birden silah sesi duyuluyor. Önce koyunlardan biri yere yığılıyor, ardından diğerleri. İsrail güçlerinin Gazze'de sadece sivilleri değil, hayvanları bile katlettiği bu görüntülerle gözler önüne serildi. İsrailli keskin nişancıların koyunları vurması sosyal medyada büyük tepkiye sebep oldu.